Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize selamlar. Bugün biliyorsunuz sosyal medyadan geçen haftalarda duyurusunu yaptığımız bir konu olan özgür irade konusunu inceleyeceğiz ve gerçekten özgür müyüz, değil miyiz? İdraki olan varlıklar mıyız? Bilincimiz var ama özgür irademiz var mı gibi bir süreç içerisine gireceğiz ve detaylandıracağız bu konuyu ama bugün çok metafizik konularından bahsetmek istemiyorum arkadaşlar. Yani bunlar işin ulvi, manevi boyutudur. Bunlar bizi ilgilendirmez. Çünkü bu birazcık inatsal bir durumdur. Yani inancınız varsa kadercisinizdir. Kadere inanırsınız. Yani bir tanrının varlığını kabul ediyorsanız. Lakin biz burada daha çok bilimsel araştırmalardan ve pozitif bilimlerden yararlanacağız ki böylelikle hem de psikoloji camiasında İrade hangi konumda ona bakacağız. Şimdi değerli arkadaşlarım başlayalım. Şöyle başlayacağız. Şimdi ilk konumuz, tabii notlarımız da var burada. İlk konumuz şu olması gerekiyor arkadaşlar. Edimsel yaklaşımda irade hangi konumda? Hemen giriş yapalım. Çok hızlı bir şekilde giriş yapalım. Çünkü konu bayağı bir detaylandırılacak arkadaşlar. Şimdi değerli dostlarım, şöyle bir örnek vereceğim size. Şöyle bir örnekle giriş yapmak istiyorum. Şimdi bugün ben size bir şu an karşımda hanginiz izliyorsanız seyircilerimden birine şu anda bir tokat atıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Yani şu an bir tokat attım ona. Şimdi davranış olarak baktığımızda ben özgür irademle karar verip karşımdaki izleyicime bir tokat attım değil mi? Yani şu an saat kaçsa bu vakit aralığında davranış olarak baktığımızda karşımdaki kişiye ben bir tokat attım. Özgür iradem benim tokat atmamı engellemedi değil mi? Şu an çok özgür bir bireyim. Lakin edimsel yaklaşım buna öyle bakmıyor arkadaşlar. Davranışlar sizin özgürlüğünüzü belirleyen şeyler değildir arkadaşlar. Yani siz o karşınızdaki kişiye ben özgürüm diye ona bir tokat atıyorsanız aslında bilmediğiniz bir şey var. Edim kavramı. Yani deterministik bir kavramdır edimsel, yani edim kavramı, davranış kavramı. Arkadaşlar her davranışın bir sebebi vardır ve sebep sonuç ilişkisine dayanır. Şimdi bu sebep de şöyle açıklanabilir. Ben karşımdaki kişiye neden tokat attım? Ve bu neden için de benim geçmişime, çocukluğuma vesaire inmenize gerek yok. Sadece 5 saniye öncesine gidin. Seyircim bana yan bir bakış attı. Ben de ona sinirlendim ve ona tokat attım. Yani manasız bir tokat atışım yok. Değil mi? Yani kendiliğinden neden tokat atayım? Bakın neden, neden, neden? Yani benim tokat atmamın 5 saniyelik de olsa, 2 saniyelik de olsa, milisaniyelik de olsa bir nedeni var. İşte bu neden Sizin özgür iradenizin olup olmamasını sorgulayacak. Madem benim nedenlerim var, o zaman ben özgür müyüm? Ben karşımdaki kişiye tokat atmak istemiyorum ama nedenlerim var ve beni tokat atmaya sürüklüyor. Evet, sürüklüyor. Çünkü özgür değilsiniz. Hadi devam edelim. Değerli dostlarım, ilk kavram edimsel bir kavramdı. Bunu unutmayın. Yani şu an bu sürecin, yani bu konuşmamızın ilerleyen dakikalarında daha da detaylı anlayacaksınız özgür irade kavramını. Ama sizin ilk anlamanız gereken şey şu an davranışlara değil, davranışların sebeplerine odaklanmanız. Her şeyin bir sebebi ve manası var ve ona göre davranış silsilesi var. Haydi gelin devam edelim. Şimdi bir de bizim paterni dediğimiz bir kavram vardır. Paterni de arkadaşlar psikolojide vakaların otomatik davranış kalıplarını analiz ettiğimiz bir süreçtir. Yani bana bir tane vaka geldiğinde arkadaşlar, ben bir psikolojik danışman olarak seans verdiğimde vakanın paternisini alırım. Yani davranışlarını alırım ve davranışlarının sebeplerini özetlerim ve o davranış sebepleriyle bireye farkındalık kazandırırım. Farkındalık kazandığım andan itibaren ise işte sağaltım süreci, yani terapi süreci başlamış olur. Paterni kavramını da cebimize koyalım. Şimdi bir diğer kavram ise arkadaşlar rüyalarımız. Rüyalarımız müthiş bir aurası olan oluşumlar. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sigmund Freud'un bir teorisi vardı değil mi? Leibniz'den aldığı bir teori vardı. Neydi o teori arkadaşlar? Iceberg teorisi. Yani bilinç, bilinç dışı ve bilinç öncesi. Bakın bizi 3 tane kavram yönetiyor arkadaşlar. Bilinç öncemiz bizim hatırımıza hemen gelebilecek şeylerdir. Bilinç dışı çok zordur. Hipnozla ancak sizin hatırınıza gelebilir. Bilinç ise arkadaşlar normal itibariyle, yani günlük hayatınızda sizi şekillendiren süreçlerdir. Peki rüyalarımız hangisi? Tam anlamıyla bilinç dışı. Yani şöyle özetleyecek olursak arkadaşlar, siz gün içerisinde milyon tane yüz görüyorsunuz arkadaşlar, değil mi? İnsan yüzü. Yani milyarlarca yüz görüyorsunuz ama bunlardan sadece birkaçını hatırlayabilirsiniz. Ama rüyalarınız hiçbirini unutmaz. Çünkü beyin gördüğü hiçbir şeyi unutmaz değerli dostlarım.
Bu yüzden unutmadığı için 1000 yıl önceki atalarınızın davranışlarını sergiliyorsunuz. 1000 yıl önceki bilinç kavramını senaryo olarak tıpkı bir tiyatro eseri gibi yaşıyorsunuz. Hiçbir zaman unutmamanız gereken bir konu varsa da arkadaşlar bu da şudur. Bilinç geçmişte yaşar. Yani size şunu şöyle özetleyeyim değerli dostlarım. Bugün uzaylıların ülkemize gelmesini engelleyen en büyük unsur, uzaylılar şu an bizi dinozor çağında görüyor çünkü arkadaşlar. Neden? Çünkü biz ışığa varamıyoruz arkadaşlar. Yani ışık hızı dediğimiz kavram, biliyorsunuz ki ışık, yani şöyle söyleyeyim. Işığın girmediği yer yoktur bu arada arkadaşlar ve ışığa ulaşmak çok zordur. Ve ışık hızında ilerleyen bir süreç olduğu için, yani uzaydan bize bakıldığında biz geçmişte görünüyoruz arkadaşlar. Yani şunu nasıl söyleyeyim, 2000-3000 yıl öncesi görünüyor karşı taraftan ve gördükleri şey şu an dinozorlar. Yani o yüzden de bizi dinozor çağında gördükleri için doğal olarak uzaylılar bizi ziyaret etmiyor. İşte bilinç de böyledir. Bilinç geçmişte yaşar. Yani siz şu an verdiğiniz kararı aslında saniyeler öncesinde verdiniz arkadaşlar. Ve saniyeler öncesini şu an yaşıyorsunuz. Yani geriden geliyorsunuz. Tıpkı yavaş, yani akrebi yavaş ilerleyen bir saat gibisiniz. Hadi nasıl olduğunu biraz açıklayalım. Yani bu izafiyet aslında izafi bir teoridir. Nedir? Yani bunu aslında keşfeden kişilerden biri de Albert Einstein'dır arkadaşlar. Nasıl keşfetmiştir? Yani bir gün tren gezisinde trenle ilerlerken yüksek hıza çıktığında duvar, yani orada büyük saatler oluyor ya, tren saatleri arkadaşlar. Yani o duvar saatine baktığında zamanın daha yavaş aktığını görüyor ve normal hızından daha yavaş aktığını görüyor ve böylelikle diyor ki ışığın hızına varırsanız zamanı bükebilirsiniz. Ve bir teori daha söyleyeyim size. Yani bugün bizim dinozor çağını görmemiz mümkün arkadaşlar. Tabii dinozorlara dokunamayız ama o ışığı, yani dinozorlar çağında var olan ışığı, ışık hızında hareket edip o ışığa varırsanız dinozorları görürsünüz arkadaşlar. Aynı hesapta bizi uzakta gören uzaylılar bizi dinozor çağında görüyorlar. Çünkü ışık hızı orada daha yavaş ilerliyor ve bizi geçmişte görüyorlar. Yani nasıl, bu çok basit bir şekilde bugün gördüğünüz yıldızların hepsi patlamış durumda arkadaşlar. Ama siz yıldızları var olarak görüyorsunuz değil mi? Yani gökyüzüne baktığınızda bir yıldız görüyorsunuz. Ama o yıldızlar aslında çoktan patladı arkadaşlar. Yani ışık yılı çoktan geçti. O yüzden siz sadece onun geçmişteki halini görüyorsunuz.
İşte bilinç de böyle. Yani evrenden çok uzak değilsiniz arkadaşlar. Şamanik birçok öğreti de bunu söyler. Yani atalarımız bunu söyler. Evreni keşfetmek istiyorsan doğayı keşfedeceksin. Doğayı keşfetmek istiyorsan da Tanrı'yı keşfedeceksin. Doğal olarak yani. Hepsi bir girift bir yapıda. Peki beyni keşfedersen işte bunların hepsini keşfetmiş olacaksın. Hadi devam edelim. Şimdi değerli dostlarım, sizlere bunlardan bahsettim. Yavaş yavaş konularımıza girelim arkadaşlar. Bir de yapay zeka kavramı var arkadaşlar. Kısaca ondan da bahsedeyim. Yani şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Biz yapay zeka tasarlıyoruz. Bugün yapay zeka ile alakalı çok büyük çalışmalar var. Peki yapay zekanın iradesi var mı? Hadi biraz düşünün. Bunu sonra açıklayayım arkadaşlar. Yani bu arada yapay zekadan da çok farklı değiliz arkadaşlar. Ben hep mesela öğrencilerime de örnek veririm. Nasıl örnek veririm? İşte bugün bir telefon kamerasına sahibiz değil mi? Şu anda da bir kamera görüntüsünde video çekiyoruz. Değerli dostlarım, bu kamera görüntüsünü sağlayan şey mercek değildir. Yazılımdır arkadaşlar. Tıpkı insan beyni de böyledir. Benim görmemi sağlayan şey gözler değil arkadaşlar. Beynimin içerisinde olan oksipital lob dediğimiz bir lob. Yani görüntü oraya aktarılıyor ve benim gördüğüm orada şekilleniyor. Oksipital lob olsa beynim 576 gözüm 576 megapiksel ama hiçbir işe yaramaz. Yani aslında oksipital lob işe yarıyor. Bakın ben de bir programa sahibim. Yapay zekadan çok bir farkım yok. Özgür iradeye devam edelim. Şimdi değerli dostlarım, bizim tarihte Penfield dediğimiz bir adam var. Çok severim. Çok zeki bir nörolog aslında bu değerli dostlarım. Şimdi Penfield bir deney yapıyor arkadaşlar. Deneyi size kısaca anlatayım. Özgür iradeye artık giriş yapıyoruz yavaş yavaş ve bu deneyleri iyi analiz etmemiz lazım. Şimdi Penfield motor korteks dediği bir bölgeyi keşfediyor. Ve bu bölge bizim davranışlarımızı, bizim hareketlerimizi, yani bizim devinimlerimizi şekillendiren bir bölge. Penfield diyor ki ben bir beyin ameliyatında bu bölgeyle alakalı birkaç çalışma yapayım. Bu arada beyinde sinir hücresi yoktur arkadaşlar. Yani beyin ameliyatı narkozsuz çok rahat yapılabilir. Beyinde acı hisseden bir şey yoktur. Yani canlı canlı beyni kesseler arkadaşlar hiçbir şey hissetmezsiniz. Bu yüzden de beyin araştırma yapılmaya en yatkın organdır. Bunu da böylelikle söylemiş olalım. Şimdi Penfield beyni açıyor. Bireyin beynini açıyor ve motor kortekse birkaç dokunuş yaptığında bireyin ameliyattayken elini kaldırdığını fark ediyor. Bakın müthiş bir keşif. Yani müthiş bir buluş. Motor korteksi keşfeden kişi Penfield'tir arkadaşlar. Bakın farkında mısınız? Kişiyi yönetiyor.
Kişiyi yönetiyor. Kişinin elini kaldırmasını beyninden sağlıyor. Penfield diyor ki, şimdi değerli ameliyat olan hastam, senin özgür iraden var değil mi? Ben senin elini kaldırabiliyorum. Senin özgür iraden nerede? Nereye kaçtı bu diyor. Başlıyor araştırmaya. Bir de şöyle bir şey yapmayı deniyor. Şimdi madem iradeden bahsediyoruz, madem irademiz var, vakaya diyor ki, hastaya diyor ki, bu arada beyin ameliyatlarında konuşabiliyor hastalar arkadaşlar. Size acıdan, hani acıyı hissetmediğini söyledim değil mi? Konuşma anlamında bir sıkıntı yok. Yani hasta konuşacak. Tamam mı? Şimdi Penfield diyor ki arkadaşlar, hastam, ben senin elini kaldırmaya çalışacağım ama senin bir iraden var. Yani bana yıllarca bu öğretildi. Birçok dinde, yani Hristiyanlık inancında da var. İncil'de de var bu. Tevrat'ta da var arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim'de de kader ve kaza inancı vardır. İrade inancı da vardır. Cüzi irade, sufi irade vesaire. Yani birçok irade kavramı vardır. Penfield diyor ki kendine komut vereceksin ve elini kaldırmayacağını kendine söyleyeceksin. Ve ben motor kortekse dokunduğumda bakalım elini kaldıracak mısın, kaldırmayacak mısın diyor. Başlıyorlar deneye arkadaşlar. Müthiş bir deney, tekrar söylüyorum. Penfield bu sefer şunu görüyor. Birey elimi kaldırmayacağım dediğinde biz motor kortekse ne kadar dokunursak dokunalım elini kaldırmıyor. İşte tamamen tezi çürüdü. Demek ki bireyin iradesi beyinden gelmiyor. Bireyin iradesini şekillendiren bir şey var. Ama bu şey ne? Bu şeyi Penfield keşfedemeyecek arkadaşlar. Penfield'den sonra Libet adında bir adam keşfedecek. Bu araştırma ilk araştırmaydı arkadaşlar. Yani biz bu araştırmada şunu gördük. Penfield motor kortekse dokunduğunda bireyin davranışını şekillendirebiliyor. Yani elini kaldırmasını şekillendirebiliyor ama bireye sen elini kaldırmayacağını düşün, böyle inan dediğinizde motor kortekse ne kadar dokunursanız dokunun birey elini kaldırmıyor. Okey, burası çok önemli. Demek ki iradesini sağlayan bir bölge var ama bu beyinde değil. Bu nerede? İşte bunu nasıl keşfedeceğiz? Libet'le keşfedeceğiz arkadaşlar. Bir de değerli dostlar, sizin geçmişte yaşadığınızdan bahsetmiştim değil mi? Yani bizim bilincimiz aslında geçmişte yaşıyor diye. Dinozorlardan örnek vermiştim. Bunu da geçtim. Size daha önemli bir şey söyleyeceğim.
Değerli dostlarım, ünlü bir yazar bir romanında şeyden bahseder. İnsan beyinlerini bir fıçıya koyar ve bu fıçıda bazı, biliyorsunuz arkadaşlar, öncelikle şunu açıklayayım, sonra fıçıyı anlatayım. Beynimiz elektrobiyokimyasal enerjiyle çalışır. Yani elektrikle çalışır. Hatta kumanda pilinden kat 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 daha düşük bir enerjiyle, elektrik enerjisiyle çalışır. Ve bu elektrik enerjisinde de arkadaşlar bazı durumlar vardır. Yani örnek veriyorum, Broca bölgesine elektrik gitmiyorsa kekeme olursunuz arkadaşlar. Konuşamazsınız. Oksipital loba elektrik gitmiyorsa göremezsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir dinamik vardır. Şimdi peki bu beyin bölgesi şunu yapabilir mi? Yani şu an örnek veriyorum, benim en sevmediğim koku çamaşır suyu kokusudur arkadaşlar, tamam mı? Şimdi koku bölgesi neresi? Amigdala. Şimdi bir benim beynimi açıp amigdala bölgesine bir elektrik yolladığımda ben çamaşır suyu odamda olmasa da çamaşır suyu kokusu alabilir miyim? Alabilirim arkadaşlar. Alındığı da birçok deneyde sabittir. Demek ki yazar, işte o fıçıya alınan beyinleri anlatan yazar şunu söylüyor. İnsanların beyinlerini bir fıçıya alıyorum ve bu fıçıda elektrik yolluyorum. İşte birini mühendis yapıyorum. Birini domestos kokusundan çok nefret eden bir adam yapıyorum. Birini başka bir şey yapıyorum. Bakın böyle bir süreç var diyor. Yani böyle bir hayal kuruyor. Matrix filmi buradan doğmuştur. Değil mi? Kırmızı hap, mavi hap. Sonuçta hepsinin bir rüya olduğu. Yani o zaman yaşadığımız dünya, yaşadığımız evren, şu an nefes aldığımız kainat bir hayal ürünü mü? Bizim beyinlerimizi kavanoza sıkıştırsalar ve bana şu an konuşacaklarımı elektrik yoluyla aktarsalar, ben bunları anlatacağım size. Benim özgür iradem nerede? Kavanoza sıkıştırılmış bir beyne sahip olabilir miyim? Olabilirim arkadaşlar. Haydi devam edelim. Bu da ekstra bir teoriydi. Geldik en önemli kavrama, Libet deneylerine. Bakın artık özgür iradeyi yavaş yavaş şekillendiriyorsunuz. Yani kavanozda olan bir beyniniz mi var yoksa özgür müsünüz? Bence videonun sonunda birçok kavramı anlayıp kendi kararınızı kendi iradenizle vereceksinizdir. Arkadaşlar Libet deneylerine şimdi giriş yapalım. Şimdi Libet şunu söyler. Libet'in deneyinde 3 tane kavram var arkadaşlar. Bunlardan biri EMG, birisi kadran, birisi de arkadaşlar EEG.
EMG şudur. Ben şu an parmağımı kaldırıyorum ya arkadaşlar. EMG diyor, der ki Oğuz şu an parmağını kaldırıyor. Tamam. EMG bunu ölçer. Peki kadran neyi ölçer? Oğuz elini kaldıracağına karar verdiğinde 200 milisaniyede Oğuz'un eli kalkar. Okey? Yani neymiş arkadaşlar? EMG elimi kaldırmam. Kadran ise benim karar verip elimi kaldırmam arasındaki geçen süreç. Yani şöyle direkt özünü vereyim size arkadaşlar. Şu bir mouse değil mi? Fare. Şu an ben bunu kaldırmaya karar verdim ve kaldırdım. İşte bu karar vermemle kaldırmam arasında 200 milisaniye var. Yani beyin bunu çok hızlı bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Okey. Bunda bir sıkıntı yok. Yani karar veriyorum ve davranış sergiliyorum. Özgür iradem var değil mi? Yani sonuç itibariyle ben 200 milisaniyede, 200 milisaniye bu arada çok az bir süredir değerli dostlarım, karar verebiliyorum. Bakın özgürüm değil mi? Hadi gelin bakalım özgür müyüm? Devam edelim. Size bahsettiğim son kavram EEG. EEG nedir arkadaşlar? Bu sefer EEG'de beyindeki elektrotlar, yani mesela örnek veriyorum, benim şu an konuşmamı sağlayan neydi? Broca'ydı. Yani şu an ben konuşuyorum, Broca çalışıyor arkadaşlar elektrik bölgesinde. Okey. Şimdi 3 tane kavramımız var. Birisi benim mouse'u kaldırmam, birisi benim mouse'umu kaldırmama karar vermem, birisi de mouse'u kaldırırken yani şu devinimi, şu hareketi yaparken beyin aktivitem değil mi? Yani beyin aktivitem. Arkadaşlar Libet bir deney yapıyor ve bu üç kavram arasındaki geçen zamanları sorguluyor. Bakın size bir görsel çizeceğim. Hemen burada göstereceğim arkadaşlar size. Davranış, karar ve değerli dostlarım. Şimdi bu şekli size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Olayın özü bu. Şimdi Libet diyor ki arkadaşlar B aşamasında ben karar veriyorum. C aşamasında ben davranışı sergiliyorum. Değil mi? Yani benim özgür iradem şurası. Ne diyorum ben? Şu kalemi şu an, yani şu mouse'u şu an kaldıracağım ve kaldırıyorum. Bakın şu ikisi, bu bir zaman grafiğidir bu arada arkadaşlar. Tamam mı? Bu bir zaman grafiğidir. Bakın benim karar vermemle davranışı yapmam aynı zaman aralığında değil mi? Hiçbir fark yok. Sadece 200 milisaniye gibi bir saniye fark var. O da hiçbir şey değil. Yani zaten bunu kaldırmam arasında o zaman aralığı geçiyor. Bakın şu an özgür iradem var.
Bakın mouse'u kaldırıyorum. Şu an bir özgür iradeye sahibim. Tamam mı? Bakın özgür iradeye sahip olmadığımı nereden size kanıtlayacağım peki? Arkadaşlar A bölgesinde peki. A bölgesinde peki. Burası bilinçsiz bir bölge. EEG sonuçlarında arkadaşlar şu çıkıyor. Bireyin mouse'u kaldıracağı 7 saniye öncesinde beynin devinimden sorumlu bölgede elektrik faaliyetlerini başlatıyor. Yani Oğuz Hoca'nın mouse'u şu an kaldırması 7 saniye önceden beyinde aktivite oluyor. Benim özgür iradem nerede? Diyor Libet. Arkadaşlar, konuyu çok dağıtmadan size basit bir şekilde açıklayayım. Benim bunu kaldırmamla karar vermem arasında çok az bir saniye farkı var. Lakin benim bunu kaldırmam 7 saniye öncesinde beynimi harekete geçiriyor. Yani şu, ben 7 saniye önceki konuşmam beynimde belli. 7 saniye önce şunu kaldıracağım beynimde belli. Yani beynimde oturmuş bir sistematik var. Ve bu yaklaşık 7 saniye. Yani insan 7 saniye önce öleceği zamanı 7 saniye önceden bilebilir. Arkadaşlar De Moivre dediğimiz bir adam var. Ölüm tarihini hesaplayan ünlü matematikçi. Uyku saatlerini takip ederek ölüm saatini bulan adam. Çok az bir payla yanılıyor ama yaklaşık bir değer veriyor. Bunların hepsi özgür irademizin olup olmadığı konusunda bir tartışma konusu. Yani Oğuz Hoca'nın 7 saniye öncesinden yapacakları beyninde belliyse Oğuz Hoca 7 saniye sonra ne yapacak? Değil mi arkadaşlar? Şimdi İslami açıdan baktığımızda arkadaşlar, şimdi birçok böyle videoya da yorum gelecek saçma sapan. Değerli dostlarım bakın İslami anlamda şunu unutmayın. Yani kader ve kazaya iman hepimizde var arkadaşlar. Lakin yani bizde şu yok arkadaşlar. Tamam 7 saniye öncesi beyinde belli ama 7 saniye öncesi belli. Değil mi? Hani yani tam anlamıyla bir özgür iradeden uzağız. İşte nedir? Kaderdendir. İşte benim yapacaklarım yazılmıştır. O zaman ben günahkar da olsam bu Tanrı'nın suçudur diye saçma sapan bir moda girmek acizlik belirtisidir arkadaşlar. Tamam mı? 4 tane büyük felsefi akım vardır. Bunlar futurizm, gelecekçilik, fatalizm, kadercilik. Fatalizm de ikiye ayrılır. Geleneksel fatalizm ve mutlak fatalizm. Mutlak fatalizm der ki Tanrı ne derse onu yaşarız. O yüzden de günahkar da olsak bu Tanrı'nın suçudur der. Tamam mı? Çok sert bir inançtır. Ama klasik fatalizm der ki insanın ruhu ne derse o olur der. Tanrı'yı çok varsaymaz.
Sonra determinizm ve indeterminizm vardır. İndeterminizm birazcık nihilist bir bakış açısıdır. Yani bir neden sonuç ilişkisine inanmaz. Ama deterministler neden sonuç ilişkisine inanırlar. Ve ben size bir şey açıkladım arkadaşlar. Anlattım. Konuşmamın başında ne söyledim size? Davranışlarımızın sebepleri var. Bu sebepleri keşfetmemiz gerekir demiştim. Değil mi? İşte bu konuda buna mütevellit oluyor. Yani konuşmamızı birazcık özetleyecek olursak zaman aralığımız da çok geçti arkadaşlar. Bugün sizlere Penfield'den bahsettim. Libet deneylerinden bahsettim. Libet deneylerinde 7 saniye öncesinde beynimizin ne yapacağı aşağı yukarı belli dedim. Eğer teknoloji gelişirse o zaman benim 6 yıl sonra nerede olacağım, hangi konuşmayı yapacağım bilinebilir mi? Bilinebilir arkadaşlar. Gibi bir süreç doğuyor. Yani yapılan deneyler bunu gösteriyor. En son kendi düşüncelerimi de size aktararak bir süreci tamamlayayım arkadaşlar. Değerli dostlarım, çok sevdiğim bir psikoloji camiasında Carl Gustav Jung adında bir insan vardır. Bu insan da atalar kültünden bahseder. Nedir atalar kültü? Arkadaşlar mesela biz arada uyurken böyle yüksekten düşermiş gibi irkiliriz değil mi? Bu şekilde bir irkilme olur bizim, yüksekten düşermiş gibi bir irkilme yaşarız. Bunun nedeni arkadaşlar aslında 3000 yıl önce atalarımızın hayvanlardan korunmak için yüksek yerlerde yerleşme kurmalarıdır. Değil mi? Yani yüksek yerler güvenlikli olduğu için ve yüksek yerlerde yaşadıkları için sürekli yüksekten korkarlardı. Ve biz de 3000 yıl sonra rüyalarımıza, yani rüyaya dalırken böyle çok işte yüksekten düşermiş gibi irkilmemiz aslında 3000 yıl önce atalarımızın yaşadıklarından kaynaklı. Özgür müyüz arkadaşlar? Orası size kalmış. Görüşmek üzere.